Yazdım bir video, şiir pardon. Okuyun bakayım nasıl yazmışım. Aşkın deryasında sevebildin mi? Bugün yazdım. Bugün 24 Pazar, 2025 Ağustos 24 Pazar günü yazdım. Bakayım nasıl yazmışım bu şiiri. Yorumda bekliyorum. Aklımdan çıkmasın dünya çirkinin. Gözümde sultansın, özün zehirsin. Aklımı alarak kalbimi çaldın. Aşkın deryasında sevebildin mi? Ben seni unutmak için dert çektim. Murada ermedim, zulüm eyledin. Uykusuz geceler, geçmiyor zaman. Aşkın deryasında sevebildin mi? Gökçeoğlu dertli kalem büküldü. Benim gözlerimde yaşlar döküldü. Dürüstlük bağları tek tek söküldü. Aşkın deryasında sevebildin mi? Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.